Zaten şeyi herkes anladı.
Mustafa diyor ki
Mustafa da anladı. Zeynep de anladı.
ben yapmadım diyor işte o yüzden.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan cinayetini araştırıyoruz. Ve bugün Isparta'nın Şarkikaraağaç ilçesine geldik ve burada yapılan çalışmalar herkesi şok ediyor. Çünkü bu çalışmalarda arkadaşlar biliyorsunuz Şükür Türkan on yıldır kayıp ve on yılda tabii ki de bir iz çok rahatlıkla kaybolabilir ve tabii ki iz bulunamaz. Ama görgü tanıklarının ifadesine göre bir şeyler öğrenilebilirse o zaman işte ya Mustafa Erdem ya Fatma Erdem'in bir şeyler yaptığından emin olabiliriz ve sonuçta da cinayet böylece aydınlanmış olur. Şükür Türkan on yıldır kayıp ve kimse ulaşamıyor. Fatma Erdem ve Mustafa Erdem onun hesabıymış gibi fake hesaplar açıp yıllarca kızım var diye herkesi kandırmışlar. Fakat bu da ortaya çıkınca Fatma Erdem hiçbir şeyi, yani her bir soruyu cevapsız bırakıyor. Fakat Fatma Erdem'in bir şeyler bildiğini Didem Arslan çok iyi biliyor. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.